Şimdi sabaha kadar nöbettesiniz, uyku yok öyle mi?
Ee, nöbet dediğiniz böyle bir şey Yılmaz Bey.
Doktor! Doktor! Doktor hanım, doktor hanım.
Ne oldu, nesi var?
Bebeğin ateşi otuz sekiz buçuk, düşüremedim.
Ver sen bana, ver bakayım, düşürürüz şimdi. Sen koş acil hazırla hemen. Ne oldu? Gel bakayım canım. Gel bakayım sen. Aa, bu Demir Yaman'ın oğlu değil mi?
Evet, ben mürebbiyesiyim.
Gene mi hasta oldun aşkım sen? Hmm, otuz dokuza çıkmış.
Ne?
Korkmayın korkmayın, düşüreceğiz. Malzemeleri getirir misin?
Hemen doktor hanım.
Gel bakalım Adnan bebeği. Züleyha Hanım nerede?
Yok, dışarı çıktı. Düşüremeyince alıp buraya ben getirdim.
İyi yapmışsınız. Aşkım ağlama, ağlama, tamam tamam. Serum içinde malzemeleri hazırlıyorum.
Tabii.
Gel ağlama, gel. Bakalım ateşi düşmüş mü? Gel bakalım. Gel bakalım. Düşmüş otuz yedi buçuk.
Çok şükür.
Ya çok tatlı değil mi?
Çok.
Düştü ateşin. Tamam düştü ateşin işte. Alayım seni. Gel bakalım. Gel bakalım. Maşallah. Evet, evet. Çok haklısın, çok haklısın.
Ver onu.
Korkmayın Züleyha Hanım.
Ver dedim.
Buraya geldiğinde biraz ateşliydi. Şu an iyi düştü ateşi.
Sen niye bana haber vermiyorsun? Öldüm meraktan biliyor musun?
Züleyha Hanım, evde yoktunuz. Nereye gideceğinizi de söylemediniz. Ateşi düşmeyince alıp buraya getirdim.
Bence iyi yapmış yalnız. Çok yüksekti buraya geldiğinde ateşi.
Teşekkür ederim. Doktor hanım, acil bir hastamız geldi.
Tamam, siz işlemlerini başlatın, geliyorum ben hemen.
Tamam.
Müjgan ben de çıkayım artık, senin de işlerin var.
Çok özür dilerim. O kadar yemekler getirdin. Bugün böyle yoğun olacağı tuttu.
Yok yok önemli değil zaten öylesine uğramıştım. Hadi görüşürüz. İyi akşamlar.
Müsaadenizle. Daha iyisin.
Kusura bakmayın çıkıştım size de. Oğlumu böyle görünce.
Hiç mühim değil. Ama merak edeceğiniz bir durum yok. Sadece biraz sıvı kaybettiği için serum taktık.
Teşekkür ederim. Evham yapıyorum işte.
Haklısınız. Yani anne olmasam da sizi anlayabiliyorum.
Nasıl, alıştınız mı buraya?
Alıştım sayılır.
İstanbul'u özlemiyor musunuz?
Vallahi ilk başlarda özlüyordum. Ama artık pek aklıma gelmiyor.
Tabii burada bir hayatınız var artık. İşiniz, arkadaşlarınız.
Tabii.
Yılmaz Bey'le de arkadaş olmuşsunuz.
Evet. Ee, Yılmaz eskiden Demir Beylerin şoförüymüş. Yani sizin yanınızda çalışıyormuş. Oradan tanışıyorsunuz herhalde.
Ee,
Serum bitmiş, yenisine lüzum var mı?
Hiç gerek yok. Tamam. Ee, tekrar geçmiş olsun. İstediğiniz zaman çıkış yapabilirsiniz.
teşekkürler.
Rica ederim.
O yar gelir yazıda yaban, gül olur yar yar gül olur yar yar gül olur. Yüzün görsem tutulur dilim.